Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün pasarella yatçılık ile yaptığımız yolculuğun 3. günündeyiz. Diğer iki videoyu izlemeyenler varsa onların hemen profilimde bulabilirsiniz. Bugün 3. gün. Bugün de çok farklı koylara gideceğiz. Bugün bulunduğumuz koyun adı da Esmeralda Koyu. Bu koyun hikayesini de birazdan kaptanımıza soracağım. O da anlatacak bana. Böyle çevreyi birazcık göstereyim size. Bugün uyandığımız yer burası. Aşağısı yaklaşık 2-3 metre. Baya böyle bir şeffaf. Şurada balık mı var ya? Şurada bir şey görünüyor böyle dalgalı dalgalı ama. Bakalım tam şurada. Değil galiba. Vatoza da benziyor ama belki de başka bir şey. İnsan artığı da olabilir. Bikini gibi de duruyor. Böyle diğer tarafı da göstereyim. Diğer tarafımız da bu şekilde. Böyle arkamız birazdan bu berrak suların içine atlayacağız. Yüzeceğiz. Şimdi ben kaptanımızın yanına gideyim. Ona bir sorayım bakayım. Gençler, kaptandan öğrendiğime göre Esmeralda koyunun aslında öyle çok da ahım şahım bir hikayesi yok. Ama şöyle bir hikayesi var. Basitçe de anlatacağım dediğim için anlatayım. Buraya sürekli gelen iki tane Esmeralda adına tekneler varmış. Ve buradaki yöre halkı böyle bunlar her geldiğinde işte Esmeraldalar geldi mi, Esmeraldalar geldi mi diye söylüyormuş. Bu da böyle tekerleme gibi oldu. Söylesene zaten Esmeraldalar geldi mi diye 3 kez söyle üst üste.
Esmeraldalar geldi mi? Esmeraldalar geldi mi? Esmeraldalar geldi mi?
Zor değil mi? Esmeraldalar geliyormuş. Hep de buraya demirliyorlarmış. Ondan sonra hep bu işte nerede falan dedikleri zaman geldiler mi diye sorunca Esmeralda'dalar diyorlarmış yani. O iki tane teknenin isminden dolayı bu koya da Esmeralda koyu adı verilmiş. Sırf teknelerin ismi. Esmeralda ile bir alakası yok yani, kadının hiçbir alakası yok.
Koyu gösterelim.
Koy da bu. Evet gençler, yeni durağımıza geldik. Şöyle birazdan şimdi suya gireceğim. Burayı şuradan azıcık bahsedeceğim. Sonra yüzerek karşıya çıkacağım ve oradan bahsetmeye devam edeceğim. Burası Tersane Koyu. Filmin devamı için ileri sarmayın. <laughs> Ben direkt gireyim.
Evet, şu anda Furkan atlıyor.
Evet.
Güzel bir atlama. Evet, güzel bir atlayıştı.
Evet, karaya çıkıyoruz. Bu gibi yerler birazcık keskin taşlar. O yüzden biz deniz ayakkabılarımızla geldik. Siz de eğer bunu yapmak isterseniz mutlaka deniz ayakkabılarınız olsun. Arkadaşlarımız da geliyor. Şimdi biz yukarı doğru buradan gideceğiz. Patika varmış, oraya bulacağız. Buradan hala merdivenler var, görüyorsunuz. Antik bir yerleşim alanı. Önceden bunun arkasında kilise yapısı varmış. Orayı da şimdi göstereceğim. Bayağı yorulduk, yukarı doğru çıktık. Doğru düzgün bir patika yok buralara. Eski yerleşim yeri bu. Duvardan anlıyorsunuzdur. Bu antik kentlerin en güzel özelliği bir şey. Şimdi doğal taşlardan yapılıyor ya. Yıkılsa da doğal, sanki orman öyleymiş gibi görünüyor. Çevre.
Oradan yol var mı?
Şuradan yukarı gideceğiz. Bakın en son noktaya geldik. Şuradan aşağıdan mı gidelim? Yukarıdan mı gidelim? Şuradan mı gidelim?
Aşağıdan gidelim ha. Aa gel gel, orada bir şey var. Yukarıdan. Ama nasıl gidelim?
Yukarıdan gidelim bence de. Gel gel, buluruz bir yolunu.
Buralar bu bölgenin eğitim yeriymiş. Öyle öğrendim. Kekova bölgesindeki yaşayan eski Likyalıların bu bölgeyi eğitim, medrese, böyle okul ve benzeri tarzda kullandığını öğrendim. Buralarda onlardan kalan yaşam alanları, eğitim almak için gelenler burada yaşıyorlarmış. Çok uç tarafındayız. Şurada bir şehir hala devam ediyor. Yani eskide başka bir adı var mı bilmiyorum ama buraların adı hep Kekova olarak geçiyor. Oy, şurada üstü kapalı bir yapı. Şuradan gidelim. Yani bu arada hiçbir düzenleme, isim, tabela falan beklemeyin. Zaten gemilerle gelinebiliyor sadece buraya. Deniz yolu, karayoluyla bir bağlantısı yok. Bu ilk videoyu izlediyseniz belki hatırlarsınız, Kekova. Önceden tabii ki de ada birleşikmiş anakarayla. Sonrasında burada büyük bir deprem meydana geliyor ve bir kısım çöküyor. Sular altında kalıyor şehrin ön tarafları. Ve adaya dönüşüyor, Kekova adasına. Böyle bir hikayesi var. Şimdi şuradan aşağıya gideceğiz ama şurada son bir iki yer var. Onları da göstereyim. Hadi gidelim bakalım. Bildiğin oda var ya. Aa, burası bak. Hafif böyle kubbemsi bir yanı var. Sanki burada böyle bir kapalı bir kilisemsi bir yer varmış gibi, değil mi abi?
Aynen.
Şurada da şehir yapıları var. Sahile inelim mi? Şurada karşıda da kale sur falan yapmışlar gibi.
Hı hı.
Gidelim bakalım. Evet, kıyıya doğru geldik. Burada çok eski bir ağaç var böyle. Kurumuş gibi. Bir tane de burada var. Sanki yıldırım düşmüş. Burada eski bir yapı var. Tabi burada da şerefsiz insanların yaktığı ateş. Sanırım burası şehrin giriş kapılarından biriydi. Yukarıda surlar olduğuna göre belki de kalenin başlangıç kısmı burası, yerleşim yeri bu taraf. Bu tarafta büyük ihtimalle kale ve arkasındaki yaşam alanıydı. Şurada yıkılmış sur kapısını göstereyim. Normalde şurası şöyle şu şekilde gelip bir kapı oluşturuyormuş. Buraya yıkılmış. Bakın tabela var gibi. Tersane koyuna hoş geldiniz yazıyor sadece. Bunlar eski kiremit taşıyla falan da yapılmış yapılar. Bu sahil güvenli bölge değildir. İlçemizde güvenli yüzme alanı, Taşdibi plajı ve su ürünleri plajıdır demiş. Güvenli olup olmamasını şuradan bilmiyorum ama çok güzel bir sahil var. Birazdan orada da yüzeceğiz. Ah, şurada da kaleyi sur tarafını göstereyim. Arkadaşlarımız da geliyor yavaştan. Bakın şu tarafında hala şehrin kıyılarını göreceksiniz. Uzaktan da olsa görüyorsunuzdur. Birazdan yüzerek döneceğiz. Yüzerek dönerken yakından da geçeceğim size. Burada sur mu varmış? Yaşam alanı mı varmış?
Burası yaşam alanı komple. Geriye kalanlar. Tarihten geriye kalanlar.
Bayağı bir darmış burası ya. Dar bir boğaz.
Hı.
Hemen buradan karşı tarafa da geçiliyor denize. Bak şurada bayağı bayağı yerleşimler var ya.
Aynen arkada da.
Aa, burası da şehir.
Şu olduğumuz yer bile
Evet. Ya sağlam çalışmışlar.
güzel işçilik var ya. Günümüze kadar gel.
Burada yapıların duvarın dibine kadar geldik. Tepelerin bir tarafından başlıyor. Şimdi yukarı doğru çıkınca daha net göstereceğim şehrin boyutunu, gittiği yere. Şu an bir binanın örme duvarından. Bakın nasıl örmüşler. Tam karşı taraftan başlıyormuş şehir. Bu taraftan. Şu ta en üst taraftaki. Ah, düşüyordum. Orada kale.
Daha güzel alman lazım.
Oradan daha mı iyi görünüyor? Geliyorum hemen. Abi bu nasıl bir örme tekniği ya? Evet, karşı tarafta kalenin olduğu yerde o taraf. Orada da devamı var. Orada büyük bir yapı var ama çok uzakta şimdi. Bayağı evlerin, binaların içindeyiz yani.
Şu an haneye tecavüzde bulunuyor.
Haneye tecavüz. Celp gelir.
Ver GoPro'yu istersen bana. Bak şurada fırın mı? Fırın mı acaba ya? Şömine tarzı.
Olabilir.
Bilmiyorum.
Şurada.
Pencere de olabilir. Ama ocak gibi mi kullanmış sanki?
Pencere değil ya. Aynen.
Mesela bu kekovaların yemekleri nasıl yaptığına dair hiçbir bilgim yok. Bak şuradaki kapı çok güzel ya. Görüyor musun kapıyı?
O pencere değil mi?
Pencere mi? Ha, pencere.
Evet.
Ağaçtan görememişim.
Şimdi tabii canım 20 santim.
Domanas ele geçirdi.
Ya pencereyi de düşünmüşler yani. O kadar yüksek yapalım derken pencere de düşmüş.
O penceresi değil mi onun?
Güneş girsin.
<laughs> Eve güneş girmeyen eve ne derler bilmiyorum.
Dostlar buradan sonra yol yok.
Doktor girermiş.
Şey yapacağız.
Bir Kekova atasözü.
Şöyle yapacağız.
Şuradan taşın üstünden mi geçeceğiz?
Hı hı.
Hadi gidelim. Sahilden uzaktayız.
Ben
Vay, çatılı bir yere bulduk. Üstü kapalı. Girişi nerede? Görüyor musun orta taraftan?
girişi şurası galiba.
Aşağıda mı? Üstü kapalı bir şehir. Şurada kapılar mapılar falan var. Ya burada sanki çimento da kullanmışlar gibi.
Tabii canım olmaz mı? Çimentosu taşsız olmaz.
Yani harç olur da sanki çimentomsu gibi. Onların belki çimento olmayabilir.
Ama ne kadar sağlam baksanıza yani şöyle bir kubbeli yapı şu anda bile birlemiyor yani.
Ya bunun mevzusu birazcık da böyle kilit taşı falan kullanıyor olmaları. Ama tabii ki de bak bir sıva mevzusu var yani.
Burası bence bir depo olarak falan kullanılıyor.
Olabilir, soğuk hava deposu gibi.
Şu sıva yani şu kullandık.
Aynen, zeminini birleştiren. Bak şu duvardaki gri yekparelik. Şuraya bak abi, şu görüntü çok güzel değil mi ya?
Aynen. Hı?
Yeni bir yapıya daha geldik. Burada da böyle kapılı mapılı geçitler var. İşte karşıda da sarnıç gibi bir şey var. Onur tabii şu an buranın Yunan tanrısı gibi. <laughs> Orada.
Anlatıyoruz.
Halatius. Bir önceki videodan hatırlarsınız belki Halatius.
İşte oralar benim doğru.
Şimdi sahile doğru gidelim, yüzelim. Sırtım iyice pişti güneşin altında. Sahilden bir yerden ayrılıyoruz şimdi. Suyun berraklığını görüyorsunuz.
Canım eskiden buralar hep
Hadi bakalım biz gidelim. Size kolay gelsin.
Ben sahil güvenliği bekliyorum. Beni götürsün diye.
Evet.
Yetişkin bir Furkan canlısı yine yemeğini yedikten sonra yemek videosu çekmeye karar vermiştir.
Çünkü <laughs>
<laughs> Ay gözlükte saçımı yiyor.
bugüne kadarki bütün yemek videolarım yemek konusu yemek bile olsa <laughs> yedikten sonra çekiyorum.
Aynen. Devamını beklerim o zaman.
Ne kadar aç bir insan oldum burada anlayın. Gençler, mükemmel bir salata.
Bunu görünce üstüme yemek atın.
Patlıcan on the beach. Tavuk roket.
Tavuk oldu kumsal.
Beni kandırdılar gerçi balık diye ama.
Tavuk on the kumsal. Şurada bir de makarnamız var. Arkadaşlar.
Noodle.
Noodle.
Ayça'yı düşünerek yapılmış noodle.
Noodle mı noodle mı Ayça?
Bence noodle.
No mu no?
Bence noodle.
No.
Evet, siz?
Noodle.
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 Noodle. Noodle. Noodle.
Little little.
Noodle.
Noodle, noodle, noodle.
Noodle.
Bizim de Allah belamızı versin. Hadi afiyet olsun gençler.
Furkan'ın yanında kala kala böyle olduk arkadaşlar. Hepimiz çok kötü espriler yapıyoruz.
Mehmet Şef'im elinize sağlık. Fırt Bey. Gençler, gün batımına karşı yüzmeye karar verdik. Tabii ki de bir tek Üstün abimle ben. İkimiz yüzeceğiz. Kadın kısmısı güneşleniyor, fotoğraf çekiliyor. Biz tabii ki de çılgınlar gibi eğleniyoruz. Bu işin tadını yine çocuklar çıkardı diyoruz. Ben şimdi artık bir balıklama atlama zamanı.
<laughs> Okey, hadi. Güzel bir atlayış bekliyoruz Furkan.
Evet, Diyarbakır Yaz Olimpiyatlarına hoş geldiniz.
Olimpik yüzücülerden Furkan Kumkaya.
Taklalı falan mı atlasaydım ya?
Yok yok, boş ver. Balıklama, güzel bir atla.
Neyse, balıklama gidiyoruz.
Evet.
Pek balıklama olmadı. Balığı <laughs> denize atmış gibi oldu.
<laughs> Aynen. Ölü balık attık sen. Güzel bir atlayış. Güzel bir atlayış mıydı acaba, bilemedim.
Evet, 10 üzerinden 9.
Evet, jüriden güzel bir ödül aldık. Puan aldık.
Evet, Yaşar'dan mükemmel bir atlayış.
Su efsane. Gün batımında denize girmek gibi bir şey yok.
Evet, şu an akşam yemeğine geçtik. Şefim, balığımız nedir?
Melanur.
Melanur balığı.
Evet, aslan balıkları.
Aslan balıkları. Burada pişiyor, bir de kırmızımız var.
Evet.
Bu akşam güzel güzel balıklar yiyeceğiz.
Ayrıca
Evet, burada ne var? Buradan ne geliyor? Salatalı köfte.
köfte, sulu köfte.
Of, sulu köfte. Müthiş. Şimdi bizim sulu anlarımızdan sulu köfteye geçeceğiz birazdan. Birazdan yemek sofrasında görüşelim. Orada son halini göstereceğim size. Evet, şimdi akşam yemeği zamanı gençler. Afiyet olsun. Menümüzde neler var?
Beraber olsun gel.
Burcu Hanım, menümüzde neler var size anlatır mısınız?
Köftemiz, aslan balığımız, salatamız, makarnamız.
Makarnamız var. Of, çok iyi.
Şahane bir sofradayız.
Beğendiniz mi? Nasıl? Güzel mi?
Muazzam.
Afiyet olsun dostlar. Tuğçe Hanım, afiyet olsun.
Eyvallah.
Onur Bey, Ergül Bey, Fırt Bey, kaptanımız Yaşar Bey.
Tuğçe Hanım nasıl beğendiniz mi menüleri? Muazzam Özgür Hanımcığım.
Harikasınız.
Hı hı.
Bakın.
Tabağımı uzatsaydım.
Herkesin tabağında bir şeyler var.
Furkan yemiş olabilir diye biz yemeden beklettik.
Benimkine bakın. Siz insan değilsiniz. Teşekkür ederim.
Şu an kendimi öyle hissediyorum.
Ellerinize sağlık. <laughs> Bize afiyet olsun gençler. Son gecemizdi bu. Yarın sabah tabii ki de görüşeceğiz ayrılmadan önce. Benim son bir kapanış yaparız sabah videosuyla. Kendinize iyi bakın. Dostlar, Pasarella yatçılığı misafir olarak yaptığımız bu 3 günlük gezinin son günündeyiz. Bugün son kahvaltımızı yaptıktan sonra karaya çıkacağız tekrardan ve herkesin yolları ayrılacak. Hayatımda yapmak istediğim bir şeylerden biriydi denizde günler geçirmek, orada uyanıp orada uyanmak. Çok güzel bir duygu oldu bizim için. Karaya çıkmadan 3 gündür denizdeyiz. Bütün aileye burada teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık. Arkadaşlarıma da ayrıyetten teşekkür ederim. Çok eğlendik hep beraber. 3 gün boyunca siz de gördünüz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.